Ceplik.com'dan herkese merhaba. Bu kullanıcıya destek videomuzda sizlere Samsung Galaxy S7 ve Galaxy S7 Edge akıllı telefonlarınıza nasıl format atabileceğinizi anlatacağız. Samsung Galaxy S7 serisine format atabilmek için iki farklı yol bulunur. Bunlardan ilki menü üzerinden fabrika ayar sıfırlaması iken diğeri donanımdan formattır. Telefonunuza format atmaya karar verdiğinizde lütfen önce mümkünse veri yedeği alın çünkü işlem sonrasında telefona yüklenmiş her şey silinecektir. Ayrıca akıllı telefon şarj düzeninin en az %25 olarak ayarlanması da telefonun işlem sırasında düşük şarj nedeniyle kapanıp yazılımsal olarak zarar görmesini engelleyecektir. Format esnasında telefonda SIM ya da hafıza kartlarının takılı olması önemli değildir. İşlemi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ayrıca bu işlem telefonunuzu garanti dışı da bırakmaz, yani garantisini de herhangi bir şekilde etkilemez. Kullanabileceğiniz ilk yol için menü üzerinden ayarlar, yedekle ve sıfırla, fabrika ayarlarını sıfırla, cihazı sıfırla, tümünü sil yörüngesini izlemelisiniz. Tümünü sile dokunduğunuzda telefon sıfırlama işlemi için kapanacak ve bir süre sonra temizlenmiş olarak yeniden başlayacak. Lütfen bu işlem sırasında telefonunuzu kapatmaya zorlamayın. Bu ciddi yazılımsal sıkıntılara sebebiyet verebilir. Sabırla kurulum ekranının gelmesini bekleyin. Eğer olur da telefon herhangi bir aşamada donup kalırsa resetleme uygulaması yapmalısınız. Resetleme uygulamasının nasıl yapıldığını da video üzerindeki bağlantıdan görebilirsiniz. Kullanabileceğiniz ikinci yol olan donanımdan formatın mantığı telefonun bazı fiziksel tuşlarını kullanarak kurtarma moduna, yani recovery moda ulaşmak şeklindedir. Bu yöntem daha çok desen kilitlerinin unutulması, bloke edilmesi gibi güvenlik aşamalarının atlanması için kullanılsa da menüye erişim sağlayamadığınız her durum için bu yöntemi deneyebilirsiniz. Tam bu aşamada bir uyarıda bulunalım. Eğer telefonunuzdaki Gmail hesabının bilgilerini bilmiyorsanız bu yöntemi kullanmayın. Çünkü telefon format sonrası kurulum sırasında sizden telefonda daha önce kullanılmış Gmail hesabının bilgilerini isteyecektir. Eğer menüye erişebiliyorsanız önce ya ilk yöntemi kullanın ya da ayarlardan, hesaplar bölümünden Gmail hesabını silip kaldırın. İkinci yöntemi, yani bu donanımdan formatı o şekilde uygulayın. Donanımdan formatın uygulanabilir olması için telefonun kapalı olması gerekiyor. Bu yüzden telefonu kapatıyorum. Telefonun açılış işlemi için güç tuşunun yanı sıra ana ekran tuşunu ve ses açma tuşunu da kullanmalısınız. Bu üç tuşa birlikte basarak telefonu açın ve ekranda marka model bilgisini gördüğünüzde güç tuşunu bırakarak Android robotu görene kadar diğer tuşlara basmaya devam edin. Android robotu gördüğünüzde tüm tuşları bırakabilirsiniz. İşlem yapmamız gereken ekran burası. Burada dokunmatik çalışmayacaktır. İlgili seçenekler arasında aşağı yukarı gidebilmek için ses tuşlarını, onay için ise güç tuşunu kullanmalısınız.
Bu ekranda ilk yapmanız gereken ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylamak. Karşınıza bir teyit ekranı çıkacak. Yine ses kısma tuşuyla Yes seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylamalısınız. Telefon sıfırlama işlemini yapacak ve az önce gördüğümüz ilk ekrana geri dönecek. Şu an aslında formatlama işlemi tamam, ancak bazı uygulama hatalarının önüne geçebilmek adına yine aynı mantıkla ses kısmı tuşuyla Wipe Cache Partition seçeneği üzerine gelip güç tuşuyla onaylamakta fayda var. Karşınıza çıkan teyit ekranını yine Yes seçeneği üzerine ses kısmı tuşuyla gelip güç tuşuyla onaylamalısınız. Buradan telefonun normal bir şekilde yeniden başlatılması için zaten ilk sırada seçili bulunan Reboot System Now bölümünü güç tuşuyla onaylamanız gerekecek. Telefon kısa bir açılış işleminden sonra kurulum ekranına ulaşacaktır. Kurulumunuzu tamamlayarak telefonunuzu yeniden kullanmaya başlayabilirsiniz. İşlemin detayları bu şekilde. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Mobil teknoloji ile ilgili daha fazla püf nokta ve pratik bilgi için de YouTube kanalımıza abone olup kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.